Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin hayranlarına yepyeni bir haberle geldim arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm haberleri, kareleri, fotoları, videoları görmek istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı tam gaza devam ediyor. Son olarak geçtiğimiz aylarda Amerika'da eğitim almak istediğini söyleyen Erçel, sevgilisi Bürsin'in de eşlik edeceği öğrenildi arkadaşlar. Haklarında çıkan aşk haberlerinin uzun süre reddeden Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte rol aldıkları Sen Çal Kapımı dizisi sezon finali yaptıktan sonra Maldivlere tatile çıkmış ve sosyal medya paylaşımlarıyla iddiaları doğrulamışlardı. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.